Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam Muharrem ayının 10. günü, Aşure günü. Bunu daha önce anlattınız. Aşure gününü tebrik ettik e, izleyicilerimizin. Onunla ilgili bazı bilgiler verdiniz ama şimdi Muharrem ayının 10. günü, yani yine bu Aşure gününde e, değişik işler yapanlar var. Eee Matem tutanlar var, ne bileyim işte başka bütün bir takım ritüellerde bulunanlar var, yaz tutanlar var. E bunlar uygun mudur? Yani şöyle genel olarak da sorayım. Sadece bugün değil de genel olarak yaz tutmak dinimizde var mıdır mesela? Mustafa Bey, İslamiyet'te matem tutmak, yani yaz tutmak bugünkü anlama... Karalara bürünmek. Karalara bürünmek yok. Peygamber Efendimiz e, matem tutmayı yasak etmiş ve hadis-i şeriflerde de matem tutan kimse ölmeden tövbe etmezse kıyamet günü şiddetli azap görecektir. Matem tutan. Ve yasaklanmış yani. Yasaklanmış. Haram yani. Ondan sonra başka bir hadis. iki şey vardır ki insanı küfre sürükler. Birisi bir kimsenin soyuna sövmek, ikincisi ölü için matem tutmak. bu da daha tehlikeli oldu. Küfre diyor. Küfre diyor. İmanı gider diyor yani. İmanı gider. Peki burada şimdi e, bizi dinleyenler ne hatırla şu gelebilir. İyi de senin anan baban öldüğü zaman sen üzülmez misin? Üzülmek ayrı, matem tutmak ayrı. Veya ağlamak ayrı, matem tutmak ayrı. Tabii. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları buyurunca işte <laughs> oğlu Hazreti İbrahim vefat edince ağlıyor. Ee, Pey Peygamber Efendimizin ağladığını görünce Demek ki Eshab-ı da Peygamber Efendimiz nasıl buyurduysa o anda muradını kavrayamamış. Diyor ki ya Resulallah siz bize ağlamaktan men etmediniz mi? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ben sizi ağlamaktan men etmedim ki. Ben sizi bağırarak, isyan ederek niye benim oğlum, niye benim kızım, niye benim anam, niye benim babam, niye benim kardeşim? niye başkası değil diyerek isyan ederek bağırıp çağırmak hani şimdi vır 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 falan diye böyle sesle çıkarıyorlar ya evet. zılgıt zıl, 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 çekmek gibi falan falan çıkartıyorlar bağırıyor çağırıyor falan ne yapmak istiyorsun sen onunla ben bunları ben ettim size diyor yoksa göz yaşarır kalp hüzünlenir buyuruyor peygamberimiz aleyhisselatü vesselam açıkça bildirmiş Mustafa Bey onun bir mahsuru yok, bu matem değil. Arada matem, fark var. Sizin de ifade ettiğiniz siyahlar giyiliyor falan başına böyle. Siyah bir, bir takım şey şeyler yapıyorlar, hareketler, toplu ha. hareketler ha. falan toplu hareketler yapıyor. Kendilerini dövenler var Habire mesela. Ha bir de kendilerini dövenler var. Zincirlerle patakla evet. patakla dövüyor. Ne oluyor? E, ne oluyor falan. E, efendim biz işte Hz. Hüseyin'in şe şehit olmasını falan. İyi de be arkadaşım, Muhammed Aleyhisselam da zehirlendi. Onun dedesi. Ve Hz. Hüseyin'in babası camide şehit edildi. <laughs> yani. Hz. Ali radıyallahu anh. Hazreti Hüseyin'in abisi o da zehirlendi. Hazreti Hasan da zehirlendi. O da şehit. O da şehit. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam kendisi şehit edildiği gibi zehirlendiği gibi amca Sazi Tamza şehit edildi, değil mi? Yani. E, yani matem tutması gere gerekirse oho evet. Hazreti Ömer şehit edildi. Tabii. Önce onlardan başlamak lazım ama. Hazreti o zaman. Osman şehit edildi. E efendim işte ama siz biz işte böyle anlıyoruz falan. E, yani bu e, Yahudilerin uydurduğu bir şey. Yahudilerin uydurduğu bir şey. İslamiyet'i e sokulmaya kalkmış falan. Ve işin enteresan tarafı da, işin enteresan tarafı. E mesela Hz. Hüseyin'i bahane ederek böyle bağırıp çağıranlar falan, e, bakıyorsun samimi değiller. Samimi değiller. Niye samimi değil? Gerçekten de Hz. Hüseyin radıyallahu anh hazretleri için mi sen aynı şekilde böyle şehir edildi, bunu şey yapıyorsun falan? E, evet, seviyor musun, seviyorsun. Niye Hz. Hüseyin gibi namaz kılmıyorsun? Niye Hz. Hüseyin radıyallahu teala an Hazretleri gibi aynı şekilde haramdan sakınmıyorsun? Gıybetten, dedikodan sakınmıyorsun? Niye içkiyi terk etmiyorsun? Başlıyor ki etmeye. Hadi o zaman arkadaş samimi olan. Hazreti Hüseyin'i sen kalkan ederek kendi bozuk itikadını anlatmak istiyorsun değil mi? Ona gölgelemek istiyorsun. Onu gölgelemek istiyorsun. Ya yani mert ol tamam mı? Mert ol. Yani Mekkeliler aynı şekilde e, müşrikti. Zulm ediyorlardı. Ama adamlar mertti. Bizim puta bir şey deme diyordu. Sen de kendine göre put uydurmuşsun ama bu putu Hz. Hüseyin aynı şekilde kamufle ediyorsun. Sadikalık ediyorsun yani. Değil mi? E samimi olman gerekiyor. Hani ben merak ederdim. E, Eshab-ı kiram olma şerefine nail olan kadın erkek bunların ortak özelliğini hepsi mert olmaz. Yani gelip de usulen aynı şekilde ben hani korktum bitti falan bunun için Müslüman olmuyor. Araştırıyor, şey yapıyor. Müslüman olunca da öyle birisi gibi münafık falan da yapmıyor. Ölümüne gidiyor. Ölümüne gidiyor. Onun için hepsi ortak olarak mert. Ortak olarak mert. Evet, dolayısıyla e, Muharrem'in 10. aşure günü matem yapmak, bağırıp çağırmak ilk olarak hicretin 65. yılında Hz. Hüseyin intikamını almak için ayaklanıp küfeyi alarak bir Şii devleti kuran Muhtar Sakafi tarafından ortaya çıkarılmış ki Tufe kitabında yazılı bu böyle oldu. Bu bidat maalesef bir ibadetmiş gibi yayılmıştır. Halbuki Muhtar-ı Sakafi bunu Kufa ahalisini aldatıp onları Emevilere, Emevilerle harbe sürüklemek böylece devleti ele geçirmek için bir hile olarak yapmıştır adam bir hile yapıyor. Sonrakine bunu ibadet şekline çeviriyorlar falan. Yani İslamiyet'te e, matem tutmak yok. Bu şekilde böyle efendim e, işte hüznünü şeyini e, ortaya koymak böyle de yok. Tamam, uyduruk kaydık bir şey. Yakasını yırtmak da yok. Yakasını yırtmak da yok. Bu da yok ve hatta kitaplarda dedi ki matem tutmak yasak olmasaydı herkes önce Peygamber Efendimiz vefatı için matem tutulur. Sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hamza, Hı. Hazreti Hüseyin şehit ettiği matem tutuldu. Bunların hepsini seviyoruz. Şehit ettikleri için üzülüyoruz. Kalbimiz kana ağlasa da yas tutmuyor, matem tutmuyoruz. Müslümanlar matem yapması ve başkalarına lanet etmeleri yasak edildiği için matem yapmıyoruz. Avarkarların o filmlerinde de var. Lanet olası, lanet olası, lanet olası, lanet olası. Lanet olup gidecekleri yani kendileri de öyle gidecek, merne Dolayısıyla <laughs> bize yani Müslüman da e, vefat eden bir kimse yakını da olsa, annesi de olsa, babası da olsa, çok sevdiği birisi de olsa matem yok. Yas da yok. Efendim taziye. E, de üç gün Mustafa Bey ya. Bazen haftalarca sürdürüyorlar onu. Haftalarca aynı şekilde sürdürüyor. Bakıyorsun orada yapılan şeyler de e, böyle geliyor buz gibi insanlar. E geliyor sadece bir kendini gösteriyor. Ha taziye geldi mi geldi falan. Ya ne işin geliyorsun? O adam öldü. E, i̇manlı gitti mi gitmedi mi? Yapılacak bir tek şey var. Onu okuyarak hediye etmek, sadaka vererek yardımına koşmak. Yoksa toplanmışın, toplanmışın orada. E tamam taziye yapılır. O üçünde yapılır. O o da biter. Ondan bir biter. Ne faydan olacak? Ha geride o öğlenin bıraktığı evladı yani yetimleri varsa, elinde imkanı varsa onlara destek verirsin, yardım edersin. Hadise bundan ibarettir. Yoksa karalar giymişin, e giydin, ne oldu? Ha bir de şimdi adettir böyle. Işıklar içerisinde yatasın. Allah Allah. Kabrin içerisinde elektrik koyuyorlar. <laughs> Işıklar için ne <laughs> ışığı be? Adam imanı varsa ne hala kabri aydınlık olacak. İmanı yoksa zifiri karanlık olacak. Yani şey insan bunları duydukça Ehl-i Sünnet kitaplarında yazdıkları ne kadar doğru dedi, ne güzel yazmışlar. Allah Teala bu yarattığı sistemde boşluk bırakmamış. Boşluk yok. Sen hakikati bu kalbine doldurmazsan o kalp boş kalmazmış. İşte böyle gelir hadi ışıklar içerisine yatılsın diye uydurup bir şey söyler. Ondan sonra öbürlerde dört elle sarılır. Işıklar içerisinde yatacak. Ne ışığın içinde yatacak ya? Bağırsan, Kalbinden hakkı çıkarırsan batıl gelir otur. aynen öyle. Otomatik olarak aynı şekilde oraya girer mi? Evet oraya girer. E şimdi mesela e peki matem tutmak yok da doğum gününü kutlamak var mı? Var. Yani ölenin ardından matem tutmak üzülürüz. Dua ederiz biz. İskatını yaparız. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okuruz. Hatta kitaplarda da buyuruyor ki bir hafta boyunca Kur'an-ı Kerim okuyup sevabını göndermeli. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam e, Ölen bir kimse yüzme binmeyip denize düşmüş e, imdat, imdat diye bağıran kimsenin haline benzer. Adam boğuluyor. Bu 40. gece, 52. gece o da başkalarından çıkmış. Yok öyle bir şey. Bir hafta boyunca okuyup yardım etmek lazım ona. Adama diyor ki 52 gece bekle. Bu olmazsan seni kurtar. Yok öyle bir şey. İslamiyet öyle bir şey söz konusu değil. Peki ee, şeyde doğum günü, doğum günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğum, doğum günden kurtarırlardı. Mevlid kandili işte. Evet. Mevlid doğum semektir. E, pazartesi, perşembe günler oruçlarlarmış. Sebebi soruldu bugün dünyaya geldim şükür için oruç tutuyorum pazartesi günleri. Pazartesi günleri tutuyorlar. Bugün dünyaya gelir. Doğum günü mübarek geceler hicri seneyle kutlanır. Müslümanların mübarek günleri ve geceleri güneş aylarına göre değil hicri, hicriye göredir. Muharrem'in 10. günü Müslümanların mübarek günüdür. O günün mübarek olduğunu Peygamber Efendimiz bildirmiştir. O gün yapılan ibadetlere çok sevap verileceğini müjdeledi. O gün oruç tutmak sünnet oldu. Matem yaz tutmak ise yasak edildi. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece biz aylan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalın. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Güzelce abdest aldıktan sonra, Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerikele ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyene cennetin sekiz kapısı açılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sarığının ucunu beynel ketfeyn irsal buyururlardı. Arkaya sarkıtırdı. İki kürek arasına sarkıtmak sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi evinden yemek yedi ve bir müşrikin kabıyla taharetlenmiştir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, Ahmet ismi sema ehli yanında meşhurdur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hüsni ve cemali hüsn ve cemali hak teala'ya müstenittir. Senettir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem uykusu abdestini bozmazdı. Çünkü nebi çoban gibidir kendi ümmetini muhafaza da gaflet onun peygamberlik makamına uygun değildir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem riyazet çekmesi nimetlere şükr için idi, vasıl olmak için değildi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem her sözü vahiy ile değil idi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Maraz-ı Mevtinde, Ölüm Hastalığında, Kağıt Talebi Hakkında Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, Seh ve nisyan etmesi, unutma ve yanılması, caiz ve vakidir. Lakin, hata üzere kararda olmak, devam etmek caiz değildir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, mebde-i

sen yoksun ben. Yok, İkinci cilt, 32. mektup. Bu mektup, Mirza Kılıcullah'a yazılmıştır. Kalbini toparlayamadığını bildiren mektubuna cevap vermekte, korkulu zamanda okunacak şeyleri bildirmektedir. Hepimiz, Allah'ın emrinde ve dileği altındayız. Ve hepimiz, O'nun huzuruna çıkacağız. Bizler, O'nun yardımı ile, onun kazasına razı olduk. Siz de razı olunuz. Dua ve Fatiha okuyarak yardım ediniz. Sizin o sıkıntıdan kurtulmanız haberi bizleri çok sevindirdi. İki acıdan birisi üzerimizden sıyrılmış oldu. Bunun için Allahü Teala'ya hamd ve şükür olsun. Kalbinizi dünya düşüncelerinden kurtaramadığınızı yazıyorsunuz. Evet, zahir işlerin bozuk ve dağınık olması, kalbin de dağılmasına yol açar. Kalbinizde üzüntü ve kuruntu olunca, gidermek için tövbe ve istiğfar okuyunuz. Korkulu zamanlarda, kelime-i temcid, yani La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyunuz. Muhammed Masum, rahmetullahi aleyh, İkinci cilt 33. mektubunda diyor ki: Dertlerden kurtulmak ve murada kavuşmak için 500 kere la havle ve la kuvvete illa billah ile evvelinde ve ahirinde yüzer defa salavat-ı şerife okuyup dua etmelidir. Muavvizeteyn, yani iki kul -e çok okumak da faydalıdır. Tefsir-i Mahseri'de Enbiya suresinin 87. ayetinin tefsirinde hadisi i şerifte buyuruldu ki: Birinize dert ve bela gelince Yunus peygamberin duasını okusun. Allahü Teala onu muhakkak kurtarır. Dua şudur: La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Tergi bu salat 54. faslındaki hadisi i şerifte sabah kalkınca üç kere Bismillahillezî lâ yedurru mâ asmihi şey'ün fil erdi ve lâ fis semâi ve huves semîul alîm okuyana akşama kadar hiç dert bela gelmez buyuruldu. Namazı bozan şeyler. 1. Dünya kelamı söylemek. 2. Kendisi işitecek kadar gülmek. 3. Ameli kesir denecek şeyi işlemek. 4. Farzın birini özürsüz olarak terk etmek. 5. İhtiyarsız farzın birini terk etmek. 6. Dünya işi için yüksek sesle ağlamak. 7. Özürsüz Boğazını ayıklamak, öksürmek. 8. Sakız çiğnemek. 9. Bir rükünde üç kere bir yerini kaşımak. Yahut elini kaldırarak birbirine vurmak. 10. Musafaha etmek. 11. Kendi işitecek kadar sesle iftitah tekbirini almamak. 12. Kendi işitecek kadar okumamak. 13. Birisi çağırdıkta, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yahut Sübhanallah, La ilahe illallah demek. 14. Kast ile selam almak. 15. Ağzında bulunan şeker gibi şeylerin lezzetini duyup, suyunun boğazına kaçması. 16. Açıkta namaz kılarken, ağzını havaya açması üzerine yağan yağmur veya dolu gibisinin boğazına kaçması. 17. Hayvanın yularını üç kere çekmek. 18. Üç kere elini kaldırmak yahut üç kere ezerek kehle ve pire ve emsalini öldürmek. 19. Bir rükünde üç kıl koparmak. 20. Üç harf olarak yuf, püf demek. 21. At üstünde, İslamiyet'e mütabık olarak namaz kılarken, bir ayağıyla üç kere özengisini tepmek. 22. İki ayağıyla bir kere özengiyi tepmek. 23. İmamdan ileri durmak. 24. Özürsüz bir saf kadar yürümek. 25. Saçını ve sakalını taramak. 26 İmam er ve avret için imamete niyet etmekle er ve avret bir safta bulunarak imama uyarak yan yana kılmak. 27 Kendi imamından gayriye fethetmek. Yani imam kıraatte duraklarsa okumasına yardım etmek. 28 Bir avret hali yerde imama iktida etse Sonradan gelen cemaatin teşkil ettikleri saflar o avretin bulunduğu yere kadar yayılsa onun sağında ve solunda ve arkasına tesadüf eden mahalde namazda bulunan üç kişinin namazı fasit olur. 29. çocuğunu kucaklamak. 30. bir şey yemek veya içmek. 31. dişinin arasında kalan nohut kadar şeyi yutmak. 32. İki eliyle yakasını kavuşturmak, başındaki kisvesini eliyle çıkarmak yahut çıkarıp giymek. 33 Bir musibet işitmekle inna lillah ve inna ileyhi raciun demek. 34 Bir sürur işitmekle elhamdülillah demek. 35 Bir kavle göre bir kimse namaz içinde aksırıp elhamdülillah demek. 36. Yanındakinin aksırmasına, yarhamükallah demek. 37. Başkası aksırınca, yehdi kümullah demek. 38. Er gelip, namaz kılan avreti öpmek. 39. Namaz içinde dua ederken, altın ve gümüş vesaire dünya metaına müteallik bir şey istemek. 40 göğsünü kıbleden döndürmek. 41. Secdede iki ayağını yerden kaldırmak. 42. Kur'an'ı manası bozulacak kadar yanlış okumak. 43. Kadın çocuğunu emzirmek. 44. Başkasının sözüyle yerini değiştirmek. 45. Hayvana üç kamçı vurmak. 46. Kapalı kapıyı açmak. 47. Üç harfe kadar yazı yazmak. 48. Kaftanını giymek. 49. Kaza namazları altıdan az ise bunları hatırlamak. 50. Gemide, trende ve hayvan üzerinde özürlü olarak farz namaz kılarken kıbleden gayri yere çevrilmek. 51. Hayvanın üzerinde yük yapmak. 52. Kalbinden mürtet olmak. 53. Cünüp olmak veya kadın adetli olmak. 54. İmam abdestin bozuldu zannı ile yerine diğerini geçirmek. 55. Manayı bozacak derecede harfleri değiştirmek suretiyle Kur'an-ı Kerim okumak.